Dünyada en dertli olan insan zeki insanlardır. Onlar her şeyi ama her şeyi kendine dert ederler. Hiç kimse onları anlamaz. Herkes kolaylıkla onları yargılayabilir. Neden? Böyle her şeyi kendine dert ettiklerini, her şey için üzüldüklerini, zeki insanların kendine dert ettiği konuları, olayları insanlar çok anlamsız gelir ve boş gelir. Bana sorarsanız zeki, zekiliğin çok kötü olduğunu söylerim. Bu kadar şeyi yaşadıktan sonra bana kötü geliyor. Çünkü acı çeken kendisi, her şeyi kendine dert eden, her şeye üzülen ama hiç kimsenin anlamaması kadar da kötü bir şey olamaz. Zeki insanın beyni hiç durmaz. Beyin çok yorulur. Aynı denizin kayalıklara çarpması gibi. Kafasındaki sorular, yaşadığı şeyler ikiden bir dalga gibi kayalıklara vuruyor. İşte kafasındaki dalgalar ikiden bir beynine vuruyor. Beyni zorluyor. Beyin zorladıysa beyin yoruluyor. Yorulduğu zaman da vücudu da yormaya başlıyor. Hep kafanın içerisinden bir analiz halindedir. Her şey, her konu, her olay üzerinde kendi kafasından analiz yapmaya çalışır. O kadar ilginç ki hiç kimsenin görmediği olayları görür. Hiç kimsenin anlamadığı şeyleri anlar. İyi niyet, kötü niyet kişinin hal hareketlerinde ne yapmaya çalıştığı anlar ve bunu anlatmaya çalışır. Anlattığı zaman ise insanlar onu yargılamaya çalışırlar. Kendisi bunun yanlış olmadığını biliyor. Bu insanların doğru insan olmadığını, yanlış olduklarını da biliyor. Ama karşıdaki kişiler o insanları yargılayacaklarına dönüp de zeki olan insanları yargılamaya çalışıyorlar. O kafası içerisinden bir mücadele halindedir. Birisi konuştuğu zaman konuşmak istediği, ne anlatmaya çalıştığı hemen anlar. Birisinin davranışı nereye gideceğini hemen anlar. Ve kişilerin niyeti, ne yapmaya çalıştığı, nereye gelmeye çalıştığı, onların hal hareketleri ve konuşmaların içerisinde neye hizmet ettiğini, gerçekten topluma mı hizmet ediyor, birilerine mi hizmet ediyor, kendine mi hizmet ediyor, hemen bunu anlıyor.
Anladığı halde dert haline getiriyor. Çünkü çözemiyor, anlatamıyor, kimse de onu anlamıyor. Bana sorarsan en güzeli de aptallarındır. Hiçbir şeyde haberleri yok. Bu hayatta aptallar, aptalların hayatı çok güzel. Renkli bir hayatları var. Bir şeyleri takmazlar. Dedik ya, bu dünyada en güzel hayat aptallarındır. Ama zeki insanların hayatı bir cehennem, bir zindan. Onlar karanlıkta yolunu kaybetmiş bir yolcu gibi kafasının içerisinde bir sürü şeye çözüm bulmaya çalışıyorlar. En büyük hataları, zeki insanlar dilini ve çenelerini çok yorarlar. Değersiz insanlar yüzünden. Kırılan ise kalpleri, yorulan kalpleri ve değersizleştirilmeye çalışan yine kalpleri. Zeki insanlar bazen kendilerine diyorlar ki dilini yorma, çeneni yorma, aklını yorma. Eğer yormazsan o zaman mutlu olacaksın. Ama bunu da beceremezler. Çünkü onlar kişilikleri buna müsaade, müsaade etmez. Dünyanın kanunu, arsızlar, kötüler hep güçlü. Haklı olanlar ise suçludur. Görün dünyanın tarihine bakın. Araştırın bugüne kadar kötü olup da haksız olan birisinin yargıladığını gördünüz mü? Zindanlara bakın, zindanlar tıklım tıklım. İdam edilen insanlara bakın. Düşünceleri yüzünden aforoz edip de yakılanlara bakın. Hepsi haklı olan insanlardır. Doğruyu söyledikleri içindir. İnsanlara gerçeği doğru gösterdikleri içindir. Haksız olanlar, kötü olanlar, arsız olanlar ise haklılık gölgesinde yaşamaya çalışıyorlar. Toplumumuz bunları sever. Doğruyu değil, yanlışı sever.